Dış ticarette belli ödeme şekilleri vardır. Peşin transfer, mal mukabili, vesait mukabili, kabul kredili ödeme, akreditif gibi belli yöntemler ya da finansal süreçlerdir. Bu videoda ilk olarak peşin transferden bahsedeceğiz. Diğer videolarımızda ise bahsettiğimiz öteki ödeme şekillerini detaylandıracağız. Dış ticaretteki ödeme yöntemlerinde özellikle vurgulamamız gereken bir risk detayı vardır. Bazı durumlarda riski tamamen ihracatçı, bazı durumlarda ise riski tamamen ithalatçı yüklenir. Bazılarında ise her ikisine bu risk dağıtılır. Bugün konumuz olan peşin transferde ise risk tamamen ithalatçının üzerindedir. Nedenine gelecek olursak da aslında adı üstünde buradaki ödeme peşin olarak yapılır. Yurt dışından malı alacak kişi ya da şirket daha malı teslim almadan ama tabii ki sözleşme yapıldıktan sonra ihracat yapana, yani malı satana parasını peşin öder. Ödeme yaptıktan sonra sevkiyatın gecikmesi, malların sözleşmeye uygun olmaması ya da miktarı konusunda oluşacak riskler tamamen ithalatçıya aittir. Peki bu riskli ödeme yöntemi neden tercih edilsin? Peşin transfer ithalatçı için ne kadar riskliyse ihracatçı için ise o kadar değerlidir. Çünkü henüz malı göndermeden parasını peşin alır. Eğer malı alan ve satan arasında sağlam bir güven ilişkisi varsa burada ihracatçı parasını peşin alacak olmasından dolayı satacağı malın fiyatında indirim yapabilir. Ortada az önce dediğimiz gibi bir güven problemi yoksa da ithalatçı için bu indirim bir avantaja dönüşecektir. Dış ticaretteki diğer ödemelerin ne olduğunu ve detaylarını sonraki videolarımızda sizlere sunacağım. Hoşça kalın.